Muharrem maçta böyle vurma. Bak bizi bitirirsin, eksiyiz zaten.
Beş kişiler zaten abi.
Yok. Abi yel, yeleği biz giyelim abi. Ben
Yaz yeleğini kendi getiriyor.
Hadi böyle.
Maçın başında kırmızı görmüş gibi düşünüyorum.
Evet. Sorun değil. Dinamo Kiev'de yaşamıştık daha önce. <laughs>
Bugün sendeyiz kardeş.
Libero kaleci bugün.
Aynen. Oyunda pas, pası o oyunu okursun.
Defansın
Aynen.
Siktir, kale boş kaldı.
Zaten şut, zaten şut atmıyorlar.
Ya götür ya bacağım.
Hakikaten şu bacağımı esnetsene ya.
Çok erken oldu ya.
Oğlum başlamadık daha. Ne yapıyorsunuz?
Tam tam bahane üretiriz de bir yenileyelim önce.
Tamam lan, tamam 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 canım hocam.
Dur demesine rağmen durmadı.
Burası aklıma. Başladı mı?
Başladı herhalde. Biraz
E hadi.
Ee, başlamıyor muyuz?
Hop. Zaten
Hop. Oyna abi.
Oğlum adamlar
Daha da bak sekiz kişi. Hadi biraz pes ya.
Samet, Samet, dön Samet.
Atacağım ki bunu.
Sağda kim oynuyor? Git üzerine git.
Evet bravo. Lan arkada üç kişi daha. Tamam tamam yormayalım.
Ya üç bir oynarız ya.
Bravo.
Bravo Samet gelebilirsin.
Sakin.
Gel gel. Gel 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 gel.
Arkanı dönme topa. Gelsin gelsin. Bravo Yavuz.
Ah be! Teker alırsın. Hadi.
Ayağıma vurdum direkt. Bravo. Gol. Bir daha.
Sağ sen, sağ sen, sağ sen.
Abi çok bekliyorsunuz ya. Sen de.
Gel, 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 aç, aç.
Biz de kale. Sol. Bravo. Sakin. Ben de yanındayım. Bir daha, bir daha, bir daha dene.
Yavaş amına koyayım. Barcelona mısınız be?
Geldim.
Bir daha, bir daha.
Arkana geldim, arkana geldim.
Samet sağ, Samet.
Kaleci iyi oldu ama şansı yok adamın. Adamın şansı yok.
Sola yanaşma.
Abi bak.
Ama benim önüme çıkıyor.
Tamam ben, ben, ben dönüyorum.
Ha, üstüme Nereye
Ama sen sen oraya geliyorsun. Ben kendi ben ben kendi yerime gideceğim.
Oğlum buradayım, benim üstüme çıkıyor sana.
Ya.
Faul yok mu?
Hiçbir şey yok. Oyna.
Güzel. Güzel. Faul zaten ya. Ayağıma vurdu da.
Bravo Deniz. Mustafa işte.
Uyarı.
Ama adam sakatlandı.
Gol gol ya. Gol. Yayla gibi adam nasıl gördün?
Abdullah'ın arkasına gitsene Yavuz. Ben de geldim ortaya. Ben de geldim. Bir daha. Geldim geldim.
Sakin sakin, ölüyorum ölüyorum, sakin.
Bravo Yavuz.
Bak çok güzel düşündüm. Biraz bir saniye geçti.
Aynen oraya. Aynen oraya.
Sık sık.
Bekle.
Bravo.
Bravo bravo. Adam oynadı oynadı güzel.
Orada basarsak ölürüz ama.
Bas.
Bırak, bırak. Kim ileri gidecek?
Şut.
Sol. Güzel.
Adam bomboş lan. Araya bıraksam vuracak ya.
Gel abi. Gel. Çok yorma kendini. Şunu kapat yeter.
Ortada adam bomboş. Arkada dur, arkada dur, arkada dur.
Sakin. Samet.
Pardon, pardon. Oraya doğru vuracaktım, vuramadım.
Biraz hareket.
Burası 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 sol. Bravo.
Bravo. Batuhan sizin o bak.
Geride mi oynuyorsun?
Aynen, aynen.
Enti. Devam, devam, devam.
Sollu, sollu Bahadır abi. Sollu kadar. Geri gelebilirsin.
Kale. Yoruldular, yoruldular. <laughs> Güzel top, güzel. Deniz iste.
Abi yarı sahaya geç.
Bak bak. Aa! Tek one man show, one man show.
Çıkar, çıkar.
Adamsın be.
Müdahale ettiğimiz top giriyor ya.
Güzel güzel ya. Bu kadar oynuyoruz lan.
Adamlar bir şey eksik oyla onlar atmadı ya.
Mustafa abi. Bırak.
Ya
Yapma ama. Geldim kendine, geldim, geldim.
Hadi. Bak bak pasa bak pasa.
Taç.
Adamsın be. Gel gel.
Gitme, gitme, gitme.
Sen de tek başına.
Bahadır geldi yanına.
Yavuz yer onu, Yavuz yer onu. Yavuz yer onu.
Bravo.
Evet abi. Oha. Tamam var. Ver ver faul ya.
Yavuz ortalı. Bak arkanda olsana bak ona göre.
Çok iyisin. Eee. Eee. Baba pasa bak önüme sağ. Çok iyisin be. Helal be. Abi. Ama böyle goller atmayın ya.
Evet ya da biz seninle ne yapacağız biliyor musun? Yakın oynayacağız. Kimseyi aramıza sokmayacağız. Adamları çizgiye geçeceğiz o zaman.
Ya adam almadan mümkün değil oynamamız. Çok fazla, bizden fazlalar bir kere.
Evet. Abi geçince tut abi.
Taban abi. Oyna. Biraz geri gelin. Sakin. Deniz, ben de yanındayım. Yavuz arkandayım. Döndüm geriye.
Oha amına koyayım.
Abi bir şey yapmadım ya. Abi bir şey yapmadım gerçekten. Oynayamayız ki bu şekilde. Abi her faul dediğimde topu alırım. Bak her faul dediğimde topu alırım. Öyle oynayalım. Tamam. Ne oldu? Abi ya boka sarıyor işte, yapmayın şunu ya. Ya top kapılıyor orada, bir daha geri atıyorsunuz. Ya burada yaptığınız doğru değil bak, söyleyeyim, orta sahada yaptığınız. Adam top kapıp geri veriyor.
Tamam tamam ya.
Sola sola Bahadır abi. Sollu.
Oğlum tamam ben varım abi. Çok güzel abi.
Sakin sakin.
Çık, kaledeyiz biz, çık. Güzel.
Mustafa. Şurada oyna top orada.
Abi az önüne git.
Git abi git.
Oynasana Oğuz.
Abi soldan kaçayım lan. Sana demiyorum. Yavuz sen gel bana.
Orta sahaya gitmem yok. Defans oynayacağım. Defansta oynayacağım. Faul.
Ben kullanayım ya.
Devam et. Solda, solda boş, solda boş.
Ayaklar üç. Yanlış tamam. Çok iyi kaleci, bravo.
Kim bu ya? Getir onu.
Bak pasa bak pasa.
Mustafa göster.
Adam Bak gel abi.
Yavuz.
Bak pasa bak pasa.
Atla. Bravo.
Dört değil mi? Dört değil mi?
Orta sahaya git.
Samet. Orta sahaya git abi. Duydun mu?
Abi daha çok yorulacağım. Biliyorum ben orada oynadığım zaman. Knuckle oldu.
Sen de çık abi. Çık abi. iki bir iki abi. İleride dur. Samet. Sen sadece aramıza git. Ya tam aramıza değil. İleri abi.
Hop hop.
Abdullah.
Abi çık üstüne çık. Bir daha. Yavuz. Bravo. Arkana gitti. Solun daha boş. Çok tersime geldi, alamadım önüme.
Ben çok erken çok güzel.
Maradona.